Damadımızla zaten daha öncesinden bir randevu alıyoruz ve damadımızı biz kendi salonumuza düğününden dört gün önce çağırıyoruz. Ve dört gün önce çağırdığımızda kendisine saç sakal tasarımını düzenliyoruz ve arkasından cilt bakım işlemimizi yapıyoruz. Ertesi gün, yani düğünümüze üç gün kala veyahut da iki gün kala tekrardan damadımızı salonumuza alıyoruz ve saçlarına keratin bakım işlemi uyguluyoruz. Sonrasında o gün de gönderdikten sonra eğer ki kına gecesi varsa kına gecesi günde aynı şekilde çağırıyoruz damadımızı. Saçlarının şekillendirmesi, tekrardan e, ufak kontrol ve rötuşlarımızı yapıyoruz. E, şöyle de bir şey söyleyeyim. iki bin on yedi yılından itibaren damat makyajı dediğimiz bir olay var ve bu damat makyajını Denizli'de ilk uygulayan salonlardan bir tanesiyim. Ee, İlk iki bin on yedi yılında ben paylaşım yapmaya başladığımda damat makyajı ile alakalı birçok meslektaşımızdan böyle hatta sorular almıştım. İşte damat makyajı ne oluyor falan, hani yeni mi çıktı bu gibisinden. Ama sonrasında şu an gel, yani günümüze geldiğimiz konjektürle bütün damadımız damat e, makyajı diye bir şeyin olduğunu biliyor ve kendilerinin sonuçta özel bir günü var ve o bir gününde de onları nasıl bir şık göstermek istiyorsak, bizler de kendimiz olarak onları nasıl orada mutlu etme, etmek istiyorsak o şekilde onu düğünle hazırlıyoruz. Ve düğün günü geldiğinde zaten damadımızı kesinlikle biz kendi salonumuza giydiriyoruz. Giyinip gelmesini istemiyoruz. Çünkü buradaki yapacak olduğumuz işlemlerde öncesinde hazırlıyoruz, sonra giyindiriyoruz ve en son tekrardan saç tarama işlemleri ve damat makyajını uyguluyoruz. Ondan sonra salonumuzdan gönderiyoruz. Damat makyajı dediğimizde tabii böyle bayanların uygulamış olduğu gibi porselen makyaj tarzında çok böyle insanların cildini bozmadan, beyazlatmadan uyguladığımız kapatma yöntemi, yani fondötenle birlikte ciltte bir kapatıcıyla birlikte cildimizde varsa sivilce, leke, bu tür işlemleri uyguluyoruz. Bu lekelerin kaybolmasını sağlıyoruz. Sonrasında kişilerin kaş dizaynı, kaş tasarımı, o kaşlarının belirginleştirilmesi, onu sağlıyoruz. Ve tabii bunu yaparken de aynı şekilde yüzüne biraz ışıltı vermek adına highlighter kullanıyoruz damatlarımıza. Highlighter'la birlikte zaten çok daha güzel e, bir görüntüye ulaşabiliyoruz. Ve aynı zamanda da damadımızın ten rengine göre, işte burada kişiye göre değişiyor. Eğer ki yakışacak kişi varsa onlarda da allık e, kullanıyoruz. Bu şekilde damat makyajımızda çok abartı olmadan, kişinin dış görüntüsünü bozmadan sadece daha güzel göstermek adına damadımızı güzelleştiriyoruz.
Ben Muhammed Güleç, yirmi dokuz yaşındayım. Aşağı yukarı on yıldır babamdan devralmış olduğum dükkanımı işletmekteyim. Bu işi profesyonel olarak yapıyorum. Gerekli hem yurt içi hem yurt dışı eğitimlerimi tamamladım. Yabancı eğitmenlerden de eğitimlerimi aldım. Ama tabii ki bizim meslekte sürekli gelişime açık olmamız gerekiyor. Güncel modayı takip etmemiz gerekiyor. Bundan kaynaklı olarak da ben olduğum değil sürekli olacağımızın peşindeyiz. Bundan dolayı da aşağı yukarı iki bin on altı yılından itibaren almış olduğum eğitimlerle birlikte bugünlere kadar geldik. on yıldır aktifim. Türkiye genelinde birçok yarışmalara katılıyoruz. Bu yarışmalarda jüri olarak görev alıyorum. Jüri olarak görev aldım, jüri denetim olarak görev aldım ve üzerimize düşen görevi de en iyi şekilde yapmaya, burada hak hukuk ayırt ederek insanların başarısını göz ardı etmeden hakkaniyeti neyse o şekilde yapmaya özen gösteriyoruz. Şöyle söyleyeyim, aşağı yukarı iki bin on sekiz yılından itibaren yapılan yarışmaların birçoğunda aktif faal olarak jüri görevliliğini üstlendim. Tabi bu jüri görevliliğinde biz nelere bakıyoruz, nelere dikkat ediyoruz? Biz bahsetmiş olduğumuz gibi güncel modalar, kesim teknikleri, biz tabii ki artık böyle şu anda mesleğimiz inanılmaz derecede gelişti. Kesim teknikleri var ve bunları göz önüne alarak insanların kullanmış oldukları kesim teknikleri, tarama, saç tarama şekilleri, sahnede göstermiş oldukları giyim, kıyafet e, fonksiyonlarına kadar hepsini e, neticelendirerek ona göre puanlama sistemi yapıyoruz ve burada da işte hakkaniyetiyle kim burada fazla emeği gösterdiyse, bilgi donanım olarak kim daha fazla kendini geliştirmişse ona uyarlayarak orada puanlama sistemi yapıyoruz. Benim dükkanım Denizli Bayramyeri e, semtinde. Bayramyeri herkesin bilmiş olduğu bir semt. Caminin ara sokağında e, dükkanımız. Saraylar Mahallesi üç yüz elli beş sokak olarak geçiyor. Ocak İşhanı'nın içerisindeyiz. Zaten e, bahsettiğim gibi baba dükkanımız olduğu için de otuz yedi yıldır e, aynı dükkanın içerisindeyiz ve burada da hala şu anda faaliyet göstermekteyiz.